Şimdi kişide nefes almayla ilgili bir problem varsa eğer, sinüzitlerle ilgili, nefes almayla ilgili bir problem varsa Buteyko nefes tekniği uygulanabilir. Buteyko nefes tekniği normal bir şekilde nefes alınır. Nefes alalım. Ve verirken nefesi verirken tutulur. Nefes alalım, verelim ve nefesimizi tutalım. Verirken tutalım. Tuttuk, tuttuk. 5 saniye bekledik. Ondan sonra yavaşça nefesimizi veriyoruz. Bu burun kanallarını aktive etmek için, fazla nefes alımını önlemek için kullanılabilir. Buteyko nefes tekniği olarak geçmektedir. Diğer bir egzersiz önerimiz ise çene ağrılarına yönelik verilebilir. 6x6 egzersiz modelimiz var. Dilin istirahat pozisyonu öğretilir. Dil damağa yapıştırılıp, dil damağa yapıştırılıp bırakılır. Ön kısmı dişlere değmeyecek şekilde diyaframdan nefes alınıp 6 saniye, dil damağa yapıştırılıp 6 saniye boyunca nefes alıyoruz, veriyoruz. 6x6'nın diğer bir egzersizi dil damağa yapıştırılıp açıp kapatma. Dili damağa yapıştıralım, açıp kapatalım, açıp kapatalım, açıp kapatalım, açıp kapatalım. Üçüncü egzersizimiz çene eklemini güçlendirmeye yönelik. Çene eklemini sağa doğru, sağa doğru götürelim, götürelim, sola doğru götürelim, bu tarafa doğru götürelim, aşağı doğru, yukarı doğru. Çene eklemini farklı yönlerde kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Beşinci egzersizimiz boyun üst kaslarını germek. 3 servikali germeye yönelik farklı yönlerde germe çalışması yapıyoruz. Yine 30 saniye bekleyip farklı yönlerde boyun bölgesini geriyoruz. Diğer bir egzersizimiz ise kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştırıyoruz. Bunlar oturuk pozisyonda kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştırıp tutuyoruz. 10 saniye bekleyip 10 tekrar şeklinde yapıyoruz. Rocabado 6x6 egzersiz protokolü olarak geçmektedir.